Oh, burası neresi ya? Ah, ne oluyor? Lan buradaki petler ne? Ben ne kadar mutluyum. Aa! Lan bu yavaşlık ne böyle? Ben ne kadar yavaşım. Aa! La petlerim var. Şşş, kardeşim beni nereye getirdin sen kamyonetle? He? Bir kamyonetle nereye getirdin? Evin içindeydin. Dedin ki seni güzel bir yere götüreceğim dedi. Burası beni çok yavaş koşturdu. Şu kamyonete bineceğim. Bilemiyorum. Bilemiyorum. Kamyonete binemiyorum. Lan senle sonra görüşeceğiz oğlum. Seninle sonra görüşeceğiz ya. Bari şunu videoya alayım. Roblox Pro'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar beni şu arkada gördüğünüz abi buraya iş götürdü kamyonetiyle. Ben de bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah hayırlısıyla evime dönerim arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Güle güle. Yo, burası neresi? Aa, uçuyorum. Aa, aa, bu ne ya? Ateşin içinden geçecektim. Ben kaplan mıyım neyim lan? Ay. Burası nasıl bir yer ya? Burada neden herkes çok hızlı? Neden ben çok yavaşım? Burada yerdeki sarı şeyler ne? Islanıyorum yavaş yavaş. Ne oluyor lan bana? Bu ne? 2 XP verdi bana. Allah. Garip yer neyse. Şuradan atlamayı deneyeyim. Orada bir şey var. Ana birisi geçti. Biz de geçelim. Yok ben geçemiyorum. Ben çok yavaşım ya. Baksana kızdaki hıza. Buraya yes diyelim. Ana yarışa geldik. Ama ben çok yavaşım. Ana. Adamların arkasında iz bıraktılar. Ne ara geçti? Şu lavla da kendimi öldüreyim. Kendimi öldürsem ben nerede doğacağım acaba? Anladım.
Ana Allah'ın içinde yürüyor. Aa, aa. Ah, tamam. Ne kadar garip bir şey ya. Sanki oyunun içindeyiz. Tekrardan doğdu. Petleri varmış. Bakayım şöyle petlerime. 6 seviye. Aa. Aa. Şurada pet yumurtası var. Açalım bakalım ne gelecek. Benim 80 games'im var. Kim oynamış bu oyunu ama acaba? Aa. Bir Robert'ü var lan benim. Garip. Çok garip. Ana burası 300 games. Ben 80 games'lik istiyordum ya. Bir yarışmış, ona katılmayacağım. Ya ben çok yavaşım ya. Orada bir tane portal var. Büyük ihtimal böyle bir şey yapacak, bir yere ışınlayacak. O yüzden gitmeyeyim. Kesin parkurdur. Yo ben çok yavaşım ya. Adam beni nasıl döneceğim ya? Adamların hızına bak, arkasında bir şeyler çıkıyor. Benim de çıkıyor. Flash mı olduk lan biz? Elektrikli şeyler çıkıyor benim arkamda. Büyük ihtimal ben de hızlıyımdır. Robert olduğundan dolayı yavaş. Aa, ben burayı hatırlamıştım. Hatırladım şimdi. Bir tane arkadaş buraya gelmişti. Dedi ki kamyonet bir türlü giremiyorsun ama çok iyi oyun, çok hızlı olursan çıkabilirsin dedi. Yani öyle bir hızlı olmam lazım ki ya. Öyle bir hızlı olup Adopt Me dünyasında uçmam lazım. Garip. Çok garip. Aa, orada bir tane sandık var. Aa, bak orada pet yeri var. Bak şimdi ıslanmaya başladı. Koş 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 koş. Koş buraya. 50K kızım olacak yakında.
O bu 1K. Bir sürü açabiliriz. 8 tane. O havadan çıktı. Bakalım. Ay %20'ymiş ya. Kötü. Oo, bu da %20 sanırım. Evet, bu da %20. Lütfen şöyle %15'lik çıkar mı? Yok, çıkmadı ya. Oo, %15'lik çıktı. Bakmam lazım. Ana, bu çok ezik. Bu %18. Neyse şöyle açak. En iyisi çıkar mı acaba? Bundan iki tane daha çıkar inşallah. Yok. Ana açamıyorum. Yo, ben buradan kaçmayı deneyeceğim. Şöyle şuradaki portala gireyim. Şurada bir tane portal vardı. Aa, orada. Aa, 50K hızlı oldu. Ben de çok hızlıyım artık. Giriyorum. Ana ne oldu? Ana. Tekrardan giriyorum. Hop. Ah, neredeyim ben? Nereye gidiyorum ben? Ah. Bu kırmızı ekranlı böyle. Ay kırmızı diyorum, beyaz. Aa, başım dönüyor. Allah, neredeyim ben? Vay, ben buraya nasıl ışınlandım? Gözünü seveyim, portal beni nereye götürdü? Aa, hızlı koşamıyorum. Allah. Ben bu videoyu yenileyim şimdi. Evime gireyim. Evet, şöyle gireyim ben. Şu montajı yükleyeyim. İnşallah videoma 5 like gelir ya.
Evet, şöyle montajlayayım şu videoyu da. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane animasyon çekmek istedik arkadaşlar. Ve çektik. Yanlış hiç kimse yoktu. Bunun devamının gelmesini istiyorsanız 5 like gelecek arkadaşlar. Yani ne zaman 5 like gelirse bu videoya o gün gelecek arkadaşlar. Like atsınlar değil mi? Bu video 5 like gelirse ne zaman gelirse devamı gelecek. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bayağı uğraştık sizler için arkadaşlar. Ne mi Ozan? Ozan yoktu tabii arkadaşlar. Ama ona söyledim. Ben en güzel mi yorumlarda yazarsınız artık. Bugünlükten de bu kadardı. Güle güle.